Ve arkadaşlar şimdi hayatta kalma yapalım. Lütfen öyle.
Abi dur.
Arkadaşlar geri geldim.
Normal mantar alacağım.
Ya konuşsana video esnasında. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Öldür öldür öldür. Uçaklar nereden geldi? Şunu da öldür. Hop bir de hop hop hop. Hop hop. Bam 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 bam. Bunu ye.
Abi
Bifteklerimizi yiyelim şu an. Ve tamam. Ama yiyeceğimiz kalmadı.
Hayır ya, normal mantar da yiyelim ama.
Dur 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 dur, geliyorlar. Bunlar manyak.
Ya manyaklar ya, gelmeyin.
Kendi aralarında. Kendi devam edelim. Arkadaşlar o sahneyi kestim de. Zaten küfür ettim sürekli. Öldürme, gelme gelme. Mantar 4 bifteğimiz var. Oha, 4 biftek.
Abi sen de oha deme.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.